To the limit.
Arkadaşlar merhabalar. dokuzuncu sınıf orijinal ders föylerinin ikincisinde üslü sayılara devam ediyoruz. Bugün yüz kırk dokuz ve yüz ellideyiz arkadaşlar. Üslü sayıların konu anlatımının son bölümündeyiz. Hazırsanız hemen çıkmış sorumuzla iki bin yirmi sınavında çıkmış A Y T sorumuzla hemen başlayalım. X ve Y tam sayıları için diyor arkadaşlar. Bakın tam sayı lafı burada önemli. Böyle bir eşitlik var. Buna göre X artı Y'yi bulunuz. Ne yapacağız arkadaşlar? Önce tabanları eşitlemeye çalışacağız. Bakın dokuzu, dokuz ve üçü nerede eşitlerim? Şimdi dokuzu üçün kuvvetleri şeklinde yazabiliyorum ya. O zaman tabanları eşitlemek adına dokuzu üçün karesi şeklinde yazayım arkadaşlar. Kuvvetinde zaten x var. Eksi üç üzeri iki x eksi iki eşittir iki üzeri y çarpı üç üzeri altı. İki tane üst olduğu zaman ne yapıyordum? Çarpıyordum. üç üzeri iki x eksi üç üzeri iki x eksi iki eşittir iki üzeri y çarpı üç üzeri altı geldi. Şimdi arkadaşlar bakın üç üzeri iki x'ler ortak. üç üzeri iki x ortak parantezine alacak olursam bunun katsayısı zaten bir. Dolayısıyla burada bir kaldı. Eksi bakın burada üç üzeri iki x eksi iki olabilmesi için o zaman ne olması lazım? üç üzeri eksi iki olması lazım. üç üzeri bakın üstleri topladığım takdirde iki x ile eksi iki, iki x eksi iki yapsın diye. Eşittir iki üzeri y çarpı üç üzeri altı geldi. Şimdi şu parantez içinde biraz bir düzenleyelim. üç üzeri iki x çarpı bir eksi üç üzeri iki nedir arkadaşlar? üç üzeri eksi iki bir bölü dokuzdur değil mi? Önce şöyle düşünüyorduk. üçün karesini alsan sen kaç yapar? dokuz. Ama eksi iki olduğundan dolayı dokuzun çarpmaya göre tersini alıyorduk. bir bölü dokuz oluyordu. Burada da bir eksi var zaten. Burada e, payda eşitleme yapacak olursam dokuz kere bir dokuz, bir çıkartırsam sekiz. sekiz bölü dokuz gelmiş olacak. Bakın şurası sekiz bölü dokuz geldi. Eşittir iki üzeri y çarpı şurası üç üzeri altı olacak değil mi? üç üzeri y yazmışız. Evet. Tamam. Burası üç üzeri altı arkadaşlar. Şimdi bak bu sekizi ikinin küpü şeklinde yazsam iki üzeri üç olarak yazabilirim. E bu dokuzu da üçün karesi olarak yazsam değil mi? Diğerleriyle tabanlarını eşitlemek adına üç üzeri iki x, bakın üçün karesi ya, e, bu payda da yukarı çıktığı zaman arkadaşlar işaret değiştirecek. Dolayısıyla eksi iki olacak. Çarpı şimdi e, çarpı iki üzeri üç var değil mi? sekizi zaten iki üzeri üç olarak yazdık. Eşittir. Sağ tarafta da iki üzeri y çarpı üç üzeri altı. Şimdi böyle bir eşitliğin sağlanabilmesi adına arkadaşlar ne olması lazım? üçün kuvvetlerinin birbirine eşit olması lazım ve ikinin kuvvetleri de birbirine eşit olursa bu ifadeler birbirine tamamen eşit olmuş olur. Dolayısıyla iki x eksi iki eşittir altı, iki x buradan sekiz, her tarafı ikiye bölersem x'i dört olarak bulmuş olurum. E benzer şekilde arkadaşlar y değeri de ne olmuş oluyor? üç olmuş oluyor. X artı y'yi istiyor. X'i dört olarak bulduk. Y'yi de üç olarak bulduk. dört ile üçün toplamı yedi gelecek. Doğru cevabımız E şıkkı.
Üslü eşitsizlikler e, konusuna geçelim arkadaşlar. Bakın kolaydır bu. E, şimdi burada eğer taban, bak burada x büyüktür bir demiş ya, x burada taban değil mi? Taban eğer birden büyükse o zaman a da büyüktür b olmuş olacak. Yani üstteki sıralamalarda e, ne olacak? Aynen sağlanmış olacak. Fakat x bazen birden büyük olmaz. sıfır ile bir aralığında olabilir. X sıfır ile bir aralığında olduğu takdirde de o zaman ne olacak arkadaşlar? Üstteki sıralama tam tersi olacak. Bak buradaki büyükken, buradaki büyükken e, kuvvet ne olacak? Kuvvetler arasındaki sıralama küçüktüre dönüşmüş olacak. Tamam. Örneklerle gelin bunları pekiştirelim. Eşitsizliğini sağlayan en küçük x tam sayısını bulunuz. Tabanlara bakıyorum. Bak ikisi de üç. Yani birden büyük arkadaşlar. O zaman üstlerdeki sıralama da aynen buradaki gibi olmuş olacak. Yani iki x eksi dört küçüktür üç x eksi yedi olmuş olacak. Tamam. Buradan arkadaşlar ne olacak? Bunu bu tarafa, bunu da bu tarafa attığım takdirde yedi eksi dörtten üç gelecek. Küçüktür. X ifadesi geldi. Eşitliğini sağlayan en küçük x tam sayısı e, üçten büyük olacak. En küçük ne olur arkadaşlar? dört olmuş olur. Tabi buradaki e, niye sağlıyor arkadaşlar? Mesela iki üzeri beş, iki üzeri dört. Yani normalde şimdi bakıyorsun ikiler tabanları birden büyük değil mi? Evet. E, o zaman arkadaşlar tabanları birden büyük. O zaman ne olacak? Bak sıralama bu şekilde olmuş olacak. Değil mi? Çünkü iki üzeri beş otuz iki değil mi? iki üzeri dört on altı değil mi? iki üzeri beş daha büyük. E bak sıralamalar, üstteki kuvvetlerdeki sıralamalara bak. beş büyüktür dört. Burada da sağlanmıyor mu? Tamam. Ama birden e, küçük olduğu zaman, yani sıfır ile bir aralığında olduğu zaman, şu tabanlardan bahsediyorum. O zaman sıralama ne olacak? Değişmiş olacak. Örnek ikiye bakalım şimdi. Eşitsizliğini sağlan, eşitsizliği sağlandığına göre x'in alabileceği pozitif tam sayı değerlerinin toplamını bulunuz. Bakıyorum şimdi arkadaşlar. dört, bu da sekiz. Ben bunların tabanlarını eşitleyebilirim. dördü ikinin karesi şeklinde yazarım. Değil mi? X artı iki büyüktür. sekiz de ikinin küpü şeklinde yazarım arkadaşlar. X eksi iki gelecek. iki tane üst olduğu zaman çarpıyorduk biz bunları. iki ile bakın x çarptım iki x oldu. iki ile ikiyi çarptım artı dört oldu. Büyüktür. iki üzeri yine üç ile e, x'i çarparsam üç x, üç ile eksi ikiyi çarparsam eksi altı. Bakıyorum tabanlarına iki değil mi? Yani birden büyük. E, dolayısıyla üstlerdeki arkadaşlar ifade de ne olacak? Bunu sağlayacak. Yani iki x artı dört büyüktür üç x eksi altı olacak. iki x'i bu tarafa, eksi altıyı da bu tarafa atarsam on büyüktür x olacak. Ben bunu şöyle de yazabiliyordum. X küçüktür on diye de yazabiliyordum. Aynı anlama geliyor değil mi? X'in pozitif tam sayı değerlerinin toplamını bulunuz. Pozitif diyor ya. Bizim pozitif sayılarımız kaçtan başlayacak? birden başlayacak. bir artı iki artı üç artı nereye kadar? ondan küçük olacağına göre en büyük dokuz olur. E ben bunu Gauss formüllerinden biliyorum. Neydi? Son terim çarpı bir fazlası bölü iki idi. Hatırladın değil mi? Bak onla da ikiyi sadeleştirirsem beş olacak. dokuzda da beş çarparsam ne gelecek arkadaşlar? kırk beş gelmiş olacak.
Evet, örnek üçe bakalım. Videoyu durduruyorsun, sen deniyorsun. Olduğuna göre diyor eşitsizliğin çözüm kümesini bulunuz diyor arkadaşlar. Bakalım. Şimdi bu on altıyı ikinin kuvvetleri şeklinde yazabilirim. on altı dediğimiz iki üzeri dört. Küçüktür. Bu zaten ikinin kuvveti şeklinde yazılmış. Küçüktür. altmış dört de nedir? iki üzeri altı. Ezberledin değil mi bunları? Güzel. E şimdi dolayısıyla arkadaşlar kuvvetlerine, daha doğrusu tabanlarına bakıyorum. Tabanları aynı mı? Aynı. Birden büyük mü? Büyük. O zaman ne olacak arkadaşlar? Üstlerdeki sıralamada aynen geçerli olacak. Yani dört küçüktür A artı bir küçüktür altı. A'yı yalnız bırakmak adına her taraftan bir çıkartıyorum. dört eksi birden üç geldi. Küçüktür. Bak artı bir ile eksi bir birbirini götürdü. A kaldı. altı eksi birden de beş geldi. Şimdi A dediğimiz neymiş arkadaşlar? üç ile beş aralığındaymış. Buna göre eşitsizliğin çözüm kümesini bulunuz. Şimdi arkadaşlar burada eşitsizlik var. Tamam. Ben ne yapıyordum? Buradaki kuvvetleri arkadaşlar acaba burada küçük eşit olarak kalacak mı? Yoksa büyük eşite mi dönecek? Onu nasıl belirliyorduk? Eğer taban birden büyükse aynen sıralama devam ediyordu. Küçükse sıfır ile bir aralığında olduğu zaman eşitsizlik yön değiştiriyordu. Tamam. Şimdi A dediğimiz üçten büyük değil mi? Bak seç buradan üçten büyük bir şey. Mesela dört. dört, dört bölü üç arkadaşlar birden büyük değil mi? Evet. E, dolayısıyla o zaman arkadaşlar bir taban birden büyük olduğuna göre buradaki eşitsizlik de aynen korunacak. Yani iki x küçük eşittir ne olacak? üç x eksi beş olacak. iki x'i bu tarafa atarsam eksi beş de bu tarafa attım. beş küçük eşittir x olacak. Çentik var. O zaman çentik olduğundan dolayı ben bunu sayı doğrusu üzerinde de gösterecek olursam bakın kökümüz burası. Değil mi? Dahillik olduğundan dolayı, çentik olduğundan dolayı içi dolu olacak ve beşten büyük olacağı için bu şekilde sonsuza kadar gidecek. E ben bunun çözüm kümesinde yazmış olsam beş dahil olduğundan dolayı kapalı aralık, sonsuzlar zaten hep açık aralık oluyordu. Çözüm kümemizi bu şekilde bulmuş olduk. dörde bakalım şimdi. Eşitsizliğini sağlayan en büyük x tam sayısını bulunuz diyor. Şimdi tabanlara bakarsam arkadaşlar tabanlar bir kere önce eşit değil mi? Ama birden küçük olduğundan dolayı o zaman ne olacak? Üstlerdeki eşitsizlik yön değiştirecek. Yani x eksi üç burada küçük var ya ne olacak? Büyük olacak arkadaşlar. Niye? Taban birden küçük olduğundan dolayı. dört x bunu bu tarafa atacak olursam eksi üç büyüktür üç x olacak. Her tarafı üçe bölecek olursam bunlar birbirini götürdü. Eksi üçü üçe bölersem eksi bir büyüktür x oldu. Ben bunu nasıl yazıyordum? X küçüktür eksi bir şeklinde yazıyordum arkadaşlar. E, eksi birden küçük olacak. En büyük olacak. Nedir o? Eksi ikidir. Değil mi? Dolayısıyla cevabımız eksi iki gelmiş oldu. beşe bakalım. Şurada atlamadık değil mi? Tamam.
Evet. Eşitsizliğini sağlayan x gerçel sayısının hangi iki tam sayı arasında olması gerektiğini bulunuz. E şimdi arkadaşlar biz üçün kuvvetlerini yazarken üç üzeri bir üç. üçün karesi dokuz. İşte üçün küpü yirmi yedi. Bu şekilde gidiyor değil mi? Şimdi bak buradaki yediye bakacak olursan ne ile neyin arasında? Bak üç ile dokuzun arasında. Değil mi? yediye ben uğramıyorum. O zaman ne olacak? Bu kuvvet demek ki tam sayı olmayacak. Eğer tam sayı olsaydı üç, dokuz, yirmi yedi bu şekilde gidecekti arkadaşlar. O zaman x eksi iki ne olacak? Belli sayının arasında olacak. Belli iki sayının arasında olacak. E o zaman arkadaşlar bakın bu yedi şu aralıkta olduğundan dolayı aralıkta olduğundan dolayı ne, de, ne demem lazım benim? X eksi iki bir ile iki aralığında olması lazım. Öyle değil mi? Çünkü x eksi iki bak burada bir olsa üç üzeri bir olur. iki olsa üçün karesinden dokuz olur. Yani bu yedi üç üzeri bir ile üçün karesi arasında olmuş oluyor. Tamam. Kuvvetlere bakıyorum. Bak şu, o yüzden x eksi bir dedik ya. Pardon, x eksi iki miymiş burası? Evet, x eksi ikiymiş. bir ile iki aralığında olması gerekiyor. Kuvvetleri bir ile iki aralığında olursa arkadaşlar bunun sonucu ancak yediye eşit olabilir. Tabi şurada olsaydı, bak yedi sayısı burada olsaydı o zaman ne diyecektim x eksi iki için? iki ile üç aralığında olacak diyecektim. Tamam mı? E dolayısıyla ben x'i bul-, bul-, bulmak istiyorum. Her tarafa ne eklemem lazım? iki eklemem lazım arkadaşlar. iki de eklediğim takdirde bir artı ikiden üç gelecek. Eksi iki artı iki birbirini götürdü. X geldi. iki artı ikiden de dört gelmiş oldu. Hangi iki tam sayı arasında? üç ile dört arasında. Tamam. üç ile dört arasında. altıya bakalım şimdi. Olduğuna göre A, B ve C sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Önce arkadaşlar biz sıralama yaparken tabanları eşit mi değil mi ona dikkat etmemiz lazım. İlk planda bakın hepsi de yedi zaten. O yüzden herhangi bir problem yok. Ama küçükten büyüğe doğru gidecek olursam kuvvetlerine bakacağım şimdi. Tabanları zaten eşit. O zaman kuvvetlerine bakacağım. Kuvveti en küçük olan hangisi? Bak burada dört. Yani C harfi. Sonra yedi geliyor değil mi? Sonra A gelmiş oluyor. En büyük de arkadaşlar dokuz olduğundan dolayı B gelmiş oldu. Sıralamamız demek ki küçükten büyüğe doğru bu şekilde. yediye bakalım şimdi arkadaşlar. Olduğuna göre X, Y ve Z sayılarını büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Şimdi bakalım. Şimdi burada kırk dört, seksen sekiz ve yirmi ikiye bakacak olursak. Bunların en büyük ortak böleni nedir arkadaşlar? yirmi ikidir. yirmi iki sayısı bunların üçünü de aynı anda böler. Peki bu ne demek? Yani kuvvetlerini ben eşitlemeye çalışacağım. Bak bir pratik yöntem daha göstereceğim ama şimdi normal yoldan bir çözmeye çalışalım arkadaşlar. Şimdi bak ben bunu x'i şöyle yazsam.
Kuvvetlerini eşitlemek adına yapıyorum bak. üçün karesinin yirmi ikinci kuvveti yazsam itiraz eder misin? Etmezsin. Niye? İki tane üst olduğu zaman çarpıyorum. iki ile yirmi ikiyi çarpınca zaten kırk dört yapar yine. Hiç değiştirmedim yani. Y eşittir. Bakın burayı da yirmi iki yapmak adına şöyle iki üzeri dördün yirmi ikinci kuvveti yazsam itiraz etmezsin herhalde. Niye? dört ile yirmi ikiyi çarparsam yine seksen sekiz yapar. Bak amacımı anladın değil mi? Şuradaki yirmi ikileri eşitlemeye çalışıyorum. Tamam. Şimdi Z'ye bakalım. on bir üzeri zaten orası yirmi iki arkadaşlar. Tamam bak. Şimdi kuvvetleri hepsi eşit oldu mu? Oldu. Şimdi bakalım arkadaşlar. X dediğimiz üçün karesi ne? dokuz. dokuz üzeri yirmi iki. iki üzeri dört ne? on altı. on altı üzeri yirmi iki. E Z zaten arkadaşlar on bir üzeri yirmi iki. Bak hep kuvvetleri hepsi de eşit oldu. E dolayısıyla tabanlardan hangisi büyükse en büyük sayı olur. Bak dokuz, on altı ve on bir. Büyükten küçüğe doğru yapacaktık ya. En büyük hangisi oldu? Y. Sonra e, Z, en küçük de X arkadaşlar. Bu şekilde yapabiliriz. Tabii ikinci yol olarak da şöyle de yapabilirsin arkadaşlar. Sonuçta bize sıralama soruyor ya. Tamam. O zaman pratikte biz bunu böyle kullanabiliyoruz. Ama pratikte söylediğim gibi. Şimdi bunları sadeleşebilene kadar sadeleştireceğiz. Bak aynı sonucu veriyor. Şimdi yirmi ikiye bölersem bir. Kuvvetlerini sadeleştiriyorum. seksen sekizi yirmi ikiye bölersem dört. kırk dördü yirmi ikiye bölersem de iki. Dolayısıyla buradan ne geldi? X eşittir üçün karesi geldi. Yani dokuz. Buradan da y eşittir iki üzeri dörtten ne geldi? on altı geldi. Z de eşittir on bir üzeri birden on bir geldi. Şimdi arkadaşlar bak, baksana burada hangisi büyük oldu? Y büyük oldu. Bak biz de onu yaptık. Sonra Z büyük oldu. Bunu bak X de dokuza eşit oldu. En küçük. Tamam. Pratikte böyle de yapabiliyoruz. sekize bakalım şimdi. Olduğuna göre K, M ve N sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız diyor. Şimdi tabanları eşit mi değil mi? Önce ona bakmam lazım. Bak burada bir bölü iki, burada bir bölü dört, burada sekiz var. Değil mi? Yani o yüzden benim ne yapmam lazım? Önce tabanlarını eşitlemem lazım. Bu K değeri arkadaşlar aynen dursun. bir bölü iki üzeri eksi otuz. O zaman ben M ve N'yi tabanlarını bir bölü iki yapacak şekilde ayarlamaya çalışayım arkadaşlar. Şimdi N değeri bak şu bir bölü dört nedir? bir bölü ikinin karesi demek değil mi? Evet. Bir de onun kuvveti elliymiş. Ee, şurası M. N değeri içinde ne yapabilirim? Bak sekiz üzeri eksi yirmiye kuvveti eksi olduğu zaman biz bunu ne yapıyorduk arkadaşlar? Ne yapıyorduk? bir bölü şeklinde yapıyorduk. Değil mi? Dolayısıyla ben bunu bir bölü sekiz üzeri yirmi yazabilirim. Bilirim. Tamam. E bu bir bölü sekiz dediğimde bak sekiz dediğimde bir bölü ikinin küpü değil mi? Şöyle. Bu da ne olacak? yirmi olmuş olacak. Anlaştık. Şimdi arkadaşlar K değerimiz bir bölü iki üzeri bir bölü iki üzeri ne olacak? Eksi otuz olacak. Şimdi m değeri de bir bölü iki üzeri iki tane üstü olduğu zaman çarpıyordum. Ne oluyordu? iki çarpı elliden yüz gelecek. N değeri de bak birin yirminci kuvvetini alsam zaten yine bir olacak değil mi? iki üzeri bak üç ile yirmiyi çarparsam ne olacak? Şöyle olacak. bir bölü iki üzeri hatta üç ile yirmiyi çarparsam altmış olacak. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın tabanları eşitledim mi? Eşitledim. Bak hepsi bir bölü iki olmuş oldu. Peki ben sıralama yaparken tabanlar sıfır ile bir arasındayken ne oluyordu? Kuvvetler de eşitsizlik yön değiştiriyordu. Hatırladın mı? Sen şimdi normal şartlar altında bana ne derdin? Bu hocam buradaki eksi otuz en küçük olduğundan dolayı diğerlerine göre o yüzden en küçük K derdin. Ama ne yapacaksın? Eşitsizlik yön değiştirecek. O zaman en büyük bu olacak. Şimdi sen normal şartlar altında derdin ki ya hocam bunun kuvveti en büyük ya. E, o yüzden en büyük sayı bu derdin. Ama şimdi o zaman tam tersi olacak. Yani e, bu en küçük olacak. M en küçük olacak. Burada küçükten büyüğe doğru yapacağız ya. Sonra altmış derdin değil mi? Yani ne? E, en küçük de normalde K derdin ama eşitsizlik yön değiştireceğinden dolayı sebep tabanlar bir sıfır ile bir aralığında olduğundan dolayı. bir bölü iki sıfır ile bir aralığında. O yüzden eşitsizlikler yön değiştirecek. Anlaştık mı? Buna bir yıldız atalım. dokuza bakalım şimdi. iki metre yüksekliğe sahip bir buzdolabının alt ve üst kapağındaki gösterge panellerinin yerden yüksekliği aşağıdaki görselde verilmiştir diyor. Buzdolabının alt kapağının yerden yüksekliği iki üzeri x eksi iki santimetre olduğuna göre x'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamını bulunuz diyor. E şimdi bak bu iki üzeri x eksi iki dediğim elli sekizden büyük değil mi? Büyük. Peki şu yüz elli dörtten de yüz elli dörtten de küçük değil mi? Bak şurası. Evet. Demek ki arkadaşlar bu e, elli sekiz ile ne aralığında? yüz elli dört aralığında. Hangisi? iki üzeri x eksi iki. Ama elli sekizden büyük olacak. yüz elli dörtten de küçük olacak arkadaşlar. Anlaştık. E bak ben şimdi ikinin kuvvetlerini yazdığımda ikinin kuvvetlerini yazdığımda ne o? İşte iki üzeri bir ezberledim bunları. ikinin karesi dört, ikinin küpü sekiz, iki üzeri dört on altı, iki üzeri beş otuz iki, iki üzeri altı altmış dört, iki üzeri yedi yüz yirmi sekiz. iki üzeri sekiz de ne oluyordu? iki yüz elli altı oluyordu. Daha da gitmiyorum. Niye? Çünkü bak bu elli sekizden büyük olacak. elli sekizden büyük olacaksa arkadaşlar elli sekiz burada nereye denk geliyor? Bak elli sekiz şu otuz iki ile altmış dördün arasında. Değil mi? Yani bak kuvveti eğer beş olsaydı, kuvveti ne olsaydı? beş olsaydı o zaman ne olurdu arkadaşlar? otuz iki olurdu. elli sekiz olduğuna göre elli sekiz olduğuna göre beşten büyük, altıdan da küçük. Doğru mudur? beşten büyük, altıdan da küçük. Ne? Kuvvetlerden bahsediyoruz. Yani bu x eksi iki dediğimiz beşten büyük olacak, altıdan da küçük olacak arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde Ee, yüz elli dört sayısı. Bak yüz elli dört sayısı. Nerede? Tam şuralarda bir yerde değil mi arkadaşlar? Evet. E, o zaman dolayısıyla yediden bak yedi olsa yüz yirmi sekiz olurdu. Tamam. Şimdi sekiz olsa iki yüz elli altı olurdu. sekizde fazla geliyor. Bak yedi az geliyor, sekizde fazla geliyor. O zaman buradaki kuvvet x eksi iki ne olması lazım arkadaşlar? Buradaki ifadeye göre de yediden büyük olması lazım. sekizden de küçük olması gerekiyor. Şimdi bunları ne yapalım? Her tarafa x'i yalnız bırakmak adına her tarafa artı iki ekleyelim. Burada da ekleyelim. Şimdi o zaman ilk durumda ne oldu? Bakın şunu yapıyorum. beş artı ikiden yedi geldi. Eksi iki ile artı iki birbirini götürdü. X geldi. altı artı ikiden de sekiz geldi. Bak burada da eksi iki ile artı iki birbirini götürdü. yedi artı ikiden dokuz geldi. X kaldı. sekiz artı ikiden de ne geldi arkadaşlar? on geldi. Şimdi soru bizden ne istiyordu? Sorunun bizden istediğine bakalım. Ee, alt kapağının yerden yüksekliği iki üzeri x eksi iki santimetre olduğuna göre x'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı. Bak x'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı. Olay zaten bak burada kopuyor. Şimdi tam sayı diyor da şimdi yedi ile sekiz arasında herhangi bir x tam sayısı var mı? Yok. dokuz ile on arasında bir x tam sayısı var mı? Yok. E, o zaman ne yapacağız arkadaşlar? O zaman şuralarda biraz oynama yapacağız. Bak elli sekiz dediğim şu, şu aralıktaydı ya. Tamam. O zaman arkadaşlar bakın e, bir kere elli sekizden büyük olacaksa kuvvetin beş olma şansı yok. Bir kere beşten büyük olacak. Ama şimdi burada kuvvete altı desem olur mu? altı desem olur mu? Olur. Niye? Çünkü arkadaşlar altı dediğim takdirde iki üzeri altı altmış dört yapacak ya. altmış dört dediğim elli dörtten daha büyük olmayacak mı? Evet. Dolayısıyla burada benim x eksi iki dediğim arkadaşlar altıya eşit olabilir. Niye yaptık bunu? Tam sayı bulmak adına yaptık. X de buradan ne gelecek arkadaşlar? sekiz gelmiş olacak. Tamam. Ama bunları bu şekilde yazıp görmemiz gerekiyor. Ee, tabii baştan görebiliyorsan ne mutlu ama ben size göstermek adına bunları adım adım yaptım. Şimdi yüz elli dört de arkadaşlar bu yüz yirmi sekiz ile iki yüz elli altı arasında. Şimdi yüz elli dörtten küçük olacak ki benim sayım. O zaman kuvvetin bir kere sekiz olma şansı yok. sekiz olduğu takdirde iki yüz elli altı oluyor. Ben yüz elli dörtten küçükleri arıyorum. Değil mi? Peki iki üzeri yedi yani kuvvetin yedi olma şansı var mı? X eksi iki dediğimin yedi olma şansı var mı? Var tabi. Niye arkadaşlar? yüz yirmi sekiz oluyor ya iki yüz yedi, iki üzeri yedi olduğu takdirde. E, yüz yirmi sekiz dediğim yüz elli dörtten küçük değil mi? Ben zaten yüz elli dörtten küçükleri arıyorum ya. Dolayısıyla x eksi iki ifadesinin ne olması lazım arkadaşlar? Bak yedi de olabiliyor. X buradan ne olacak? dokuz olmuş olacak. İkisinin toplamını soruyordu arkadaşlar. sekiz artı dokuzdan ne gelecek? on yedi gelmiş olacak. Bak bence süper olmuş yani.
Şimdi geldik onuncu ve son örneğimiz arkadaşlar. Üslü sayının artık son sorusu. Derin aşağıda boyutları verilen dosyaları içi boş otuz iki gigabayt hafızaya sahip flash belleğe yükleyecektir. Buna yükleyecekmiş arkadaşlar. Bu dosyayı buna yükleyecekmiş. Tamam. Derin A dosyasını içi boş olan flash belleğe tek başına yüklemek istediğinde yeteri kadar boşluk bulunamadı. Niye bulunamadı der? Çünkü demek ki bu A dosyası bu otuz iki gigabayttan daha büyük arkadaşlar. Tamam. E o zaman bak buradaki birime bakıyorum megabayt. Buradaki birime bakıyorum gigabayt. Gigabaytı ne yapayım? Megabayta dönüştüreyim. Burada da bak bana bir tane ipucu vermiş. Ne demiş? Demiş ki bir gigabayt bin yirmi dört megabayt. E o zaman otuz iki gigabayt da otuz iki çarpı bin yirmi dört megabayt yapmaz mı? Da basit orantıyla şöyle yaparsın. bir gigabayt bin yirmi dört megabaytsa o zaman diyeceksin ki otuz iki gigabayt acaba kaç megabayt? Ne yapacaksın? Bu şekilde doğru orantı var. Soru işaretiyle biri çarparsan soru, e, soru işareti olacak. otuz iki ile de e, bin yirmi dördü çarparsam otuz iki çarpı bin yirmi dört ne olacak arkadaşlar? E, olmuş olacak. Birimi de megabayt. Niye? E, soru işareti bak megabaytları alt alta yazıyorum ya. Bu da megabayt olacak arkadaşlar. O yüzden aynısını bulmuş olduk. Tamam. Şimdi dolayısıyla bak bu ikinin kuvveti şeklinde yazılmış. Yani iki üzeri iki x eksi üç büyük olacak arkadaşlar. Şu otuz iki gigabayttan. Yani megabayta çevirdim ya, o da otuz iki çarpı bin yirmi dört megabayt. Tamam. Bak şunları ezberlemen gerekiyordu. iki üzeri bir iki. ikinin karesi dört. ikinin küpü sekiz. iki üzeri dört on altı. iki üzeri beş otuz iki. iki üzeri altı altmış dört. iki üzeri yedi yüz yirmi sekiz. iki üzeri sekiz iki yüz elli altı. iki üzeri dokuz beş yüz on iki. iki üzeri on bin yirmi dört. Bunlar buraya kadar ezbere bilinecek yani. Şimdi iki üzeri iki x eksi üç büyüktür. otuz iki dediğim arkadaşlar hepsine tabanları eşit olması için uğraşıyorum. iki üzeri beştir. E, bin yirmi dört dediğimde bakın iki üzeri ondur. Buradan iki üzeri iki x eksi üç büyüktür olacak. Ne olacak? Tabanları eşit, çarpım durumunda üstlerini toplayacağım. on ile beş toplarsam on beş olacak. Değil mi? Şimdi tabanları eşit arkadaşlar. Eşitsizliğimiz var. O zaman ne olacak? Tabanları birden büyük ya. iki dediğim birden büyük. O zaman üstlerde ne olacak? Aynen korunacak arkadaşlar. Yani iki x eksi üç büyüktür on beş. Eksi üçü diğer tarafa attım. iki x büyüktür on sekiz. Her tarafı ikiye böldüm. X de büyüktür dokuz olmuş olacak. Tamam. Şimdi B dosyasına geçelim. Bakın B'yi de dördün kuvveti şeklinde yazacak olursam dört dediğim ikinin karesidir. X bölü iki artı bir. İki tane üstü olduğu zaman ne yapıyordum ben? Çarpıyordum. iki ile x bölü ikiyi çarparsam bak ikiler birbirini götürecek. bir kalacak. bir ile de x'i çarparsam iki gelecek. Ee, iki ile de biri çarparsam iki. Kuvvete yazıyorum. Tamam.
Şimdi bu demek ki iki yüz artı x artı ikiymiş. Devam edelim. B dosyasının içine boş olan flash belleğe tek başına yüklemek istediğinde ise yüklemenin bitmesine beş dakika kaldı uyarısını göstermektedir. Yani demek ki yükleniyormuş arkadaşlar. Yüklenebiliyormuş. Ya bu ne anlama geliyor? Ya tam yüklenir, tam sığar ya da arkadaşlar otuz iki gigabayttan daha düşüktür. Bak tam sığar da tam da sığabilir. Çünkü tam sığdığı zaman da yüklenmiş oluyor yani. Değil mi? Dolayısıyla tam yüklenmesi anlamına e, gelen ifadeyi, eşitsizliği ne yapmam lazım? Eşittir. Oraya çentik atmam lazım yani kısaca. Hadi bakalım. iki üzeri neydi? Şunu yazıyorum. X artı iki küçük eşittir diyorum. Niye? Tam da sığabilir. O yüzden. Bak buradaki çentik var ya, olmazsa gitti yani soru. Sonra otuz iki çarpı bin yirmi dört dedik. Onu da zaten iki üzeri on beş olarak bulmuştuk. Aynen yazacağım. Şimdi arkadaşlar tabanlara bakıyorum. Tabanları eşitledik. İkisi de birden büyük. O zaman kuvvetlerde ne olacak? Korunacak yani. Değil mi? Eşitsizlik altına. Eşitsizlik yön değiştirmeyecek. X artı iki küçük eşittir on beş. X de küçük eşittir. Ne olacak? on üç gelmiş olacak. Şu iki bilgiyi birleştirdiğim takdirde x dediğim dokuzdan büyük olacak. on üçten de küçük veya eşit olmuş olacak. Bak buradaki çentik var ya. Çok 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 önemli arkadaşlar. Buna bir yıldız atalım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol bol ders çalışmayı unutmayın.